on altı kırk dokuz otuz sıfır dokuz iki bin yirmi iki Cuma. Rakıya devam. Atatürk mezesi var. Deveci armutu var. İncir var mezede. Ondan sonra dört tane bira aldım. Altın seri yetmişlik Tekirdağ. Rakıdan içiyorum. Ağzımı çarkılıyorum şeyle, birayla. Mustafa abinin mekanındayım. Dayımın çocuğunun. Birinci mekandayım. Birinci mekandayım. Mustafa abinin mekanı. Sağlığınıza. Ma- masa güzel. Termos da var burada.